Merhabalar, Kudretli Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün nefis bir brokoli salatası tarifim var. Etrafımızdan çok duyarız çokça brokoliyi sevmiyorum diyenleri. Bu salatayı yaptıktan sonra eminim tiryakisi çok olacaktır. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı eksik etmeyin, desteklerinizi esirgemeyin. Ee, hemen e, bildirim zilini de açarsanız anında size haber gelecektir yaptığım paylaşımlardan. Öncelikle bu minik ağaçlarımızı bir haşlayalım yedi sekiz dakika kadar. Çok haşlamayın. Ee, sirkeli suda beklettim bir beş on dakika kadar. Daha sonra haşladım. Şimdi hemen bir kenara alacağım. Suyunu süzdürüp daha sonraki işlemlerle devam edeceğim. Diğer taraftan iki üç tane havucumuzu rendenin iri tarafıyla rendeliyoruz. Tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Az veya çok, e, bu size kalmış bir şey. Tavama iki yemek kaşığı kadar yağ aldıktan sonra üzerine rendelediğim havuçları alıyorum. Şöyle çok hafiften kavuracağım. Yani pişmeyecek şekilde. Brokoli salatası denince brokoli tamamen akla diyeti getirir. Yani zayıflamak isteyenlerin salatası diye düşünülebilir ama hiç alakası yok. Gayet de faydalı bir sebze. Benim de ön yargılarım vardı birçok insan gibi ama bu şekilde lezzetlendirince inanılmaz lezzetli oluyor. Mutlaka siz de deneyin derim. Ee, inanın tiryakisi olacaksınız yani. Deneyin, görün bakın. iki üç diş sarımsak, bir kase yoğurtla e, bir çay kaşığı tuz ekledim. E, güzelce karıştırdıktan sonra salatam için hazırlayıp bir kenarda bekletiyorum. Ev yoğurdu kanalımda mevcut. Lütfen ev yoğurdu yapın. Gerçekten e, sağlık açısından çok faydalı. Ben uzun yıllardır hep kendimi bildim bileli ev yoğurdu tüketiyorum. Annem de yapardı. Şimdi devam ettiriyorum. E, çocuklar da seviyor. Şimdi minik ağaçlarımızı salata kasemize alalım. Çocuklar bunu minik ağaç diye seviyorlar. Ben de öyle söylemek istedim. Üzerine kavurduğum havucu ekliyorum. Sıra diğer malzemelerde. Evinizde ne varsa bu şekilde lezzetlendirmek tamamen sizin elinizde. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben mısır kullandım. Haşlanmış, yani konserve mısır vardı evde, onu kullandım.
E, yoğurt ile beraber güzelce karıştıracağım. Küçük bir kase kadar da cevizim vardı, onu ekledim. Dediğim gibi tamamen damak tadınıza göre ayarlayın. Gerçekten çok lezzetli bir salata. E, sizin de gördüğünüz gibi yoğurdu biraz az buldum. İsterseniz bu şekilde de tüketebilirsiniz ama ben biraz yoğurt daha takviye ettim. Bol yoğurtlu seviyorum. İyice karıştıralım ve sunum için birazdan hazırlayacağım. Bu güzel tarifi deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. O güzel yorumlarınızı her zamanki gibi bekliyorum. Eğer sonucunu yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kanalımı takipte kalın. Hoşça kalın.